Selam arkadaşlar, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz. Ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun aboneler gelmeye devam ediyor. Bunun için teşekkür ederiz. Bugün sizlere yaklaşık bir ay önce çekmiş olduğumuz Dopamine Airdrop ile alakalı bir gelişmeden bahsedeceğim. Şimdi airdrop etkinliğine bir tane güncelleme getirdiler. Buna geçmeden önce şurada yine Dopamine'la birebir benzer olan bir cüzdan uygulaması olan Enno Wallet'ın airdrop'unu tanıtmıştık. Airdrop tüm hızıyla devam ediyor. Ekstra olarak EnnoCash token'ı satışa çıkaracaklar. Bununla alakalı bilgi almak için de buradaki videomuzu izlemeyi mutlaka unutmayın. Böylelikle EnnoCash token'ın ön satışına da katılma şansınız olur. Onun dışında Telegram grubumuza da gelmeyi unutmayın. Burada video duyuruları, piyasa analizleri, anlık gelişmeleri paylaşıyoruz. Takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Videomuzda bahsedeceğimiz Dopamine Wallet, yani bu airdrop etkinliğinin bir güncellemesi oldu. Ben buraya not olarak aldım. Burada bir swap yapmamızı istiyor. Yani takas, işte herhangi bir iki coin'i birbiriyle değiştirmemizi istiyor. Bunu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sıfır nokta bir yani on cent ile on dolar arasını, arasındaki her swap işlemi için burada biz puan toplamıştık zaten, ilk videomuzu izleyenler bilir. on puan bir tane dope ediyormuş eğer bu aralıkta yaparsak işlemi. on ile yüz arasında yaparsak on puan için beş dope veriyorlarmış. yüzden fazlası için her bir puana bir dope, yani on puana on dope veriyormuş. bin dolar ve üstü yaparsak da on puan için yirmi dope, yani bire iki oranında verecekmiş. Şimdi biz bugün yüz dolarlık bir işlem yapacağız. Yani yüz dolardan fazla olması üçüncü kategoriye girecek bizim yapacağımız işlem. Bunun için size göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi Dopamine uygulamasına giriyorum. Otomatik olarak swap'ı açtı. Tabi sizde direkt şurası açılacak. Aşağıda şurada cüzdan simgesi var. Buna bastım. Wallets kısmına geçtim şuradan. Gösteriyorum onu da. Şimdi yüklüyor. Şuradan Binance'ı yani B N B'yi seçeceğim. Az önce bu arada ben denemek için bir ufak miktar yatırıp çektim. Bir sıkıntı yok. Buradan receive kısmı var. Bunu seçtim. Bu benim cüzdan adresim. Bu cüzdan adresini aldım. Kopyaladım. Normal borsa transfer işlemi yapacağız aslında. Binance'a geldim. yüz yedi dolarlık B N B satın almıştım ben biraz önce. Bu kısımda çekme var. Çekme kısmına geldim. Bu adresi yapıştırdım. Max dedim. Çekme diyeceğim. Sonrasında da onay vereceğim.
Şimdi yolladığım B N B'ler buraya geçti. Gördüğünüz gibi az önce kuruşlu görünüyordu burası ama şu anda yüz yedi dolarımı geçti. Yaklaşık yüz sekiz dolar diyebiliriz. Şimdi yapmam gereken işlem şuradaki swap kısmına geliyorum. Şu kısımdan iki tane coin seçeceğiz. Buradan ben B N B'yi seçtim. Buradan da B U S token'ı seçtim. B N B'nin dolar token'ı. Burada amount dediği kısma elimde sıfır nokta iki yüz yirmi iki B N B varmış. Bunu yazdım. yüz yedi nokta kırk sekiz dolar diyor. Swap diyeceğim. Network fee'yi unuttuk tabii ki. O zaman şöyle sıfır nokta bir yapalım. yüz doları geçsin. Aynen yüz bir nokta altmış altı dolar oldu. Şu anda bu işlemi yapacağım. Evet, yaptım. Şu anda işlemim gerçekleşti. yüz bir dolar burada gördüğünüz gibi. Şu kısımda da sıfır nokta sıfır bir B N B'm kaldı. Şimdi bu işlemi tersine yapacağım. Çünkü yolladığım B N B'leri geri çekmek istiyorum. Burada kalmasın. Zaten bir kere swap işlemi yapmamızı istemişti. Bas kısmını şuradaki, e, oka basarak çevirdim. Burada da yüz bir dolarım olduğunu gösteriyordu. Şu anda işlemi gerçekleştireceğim. Güncelliyor kendini. Şöyle evet dedim. Kilitliymiş baslar. Yani cüzdanda kilitliymiş sanırım. Şu an onun için onay verdim. Basların kilidi açıldı. Swap kısmının açılmasını bekleyeceğiz aynen bu şekilde. Swap'ımızı yaptıktan sonra da tekrardan Binance'a yollayacağım ben geri kendi tokenlarımı. Şimdi yüz bir nokta kırk dört diyor. kırk dört'ü eklediğimiz zaman pek de bir şey değiştirmiyor. Eklemeyelim o zaman. Swap diyeceğim tekrardan. İşlemi gerçekleştirmesini bekliyorum. Transaction sent dedi ama hala bekliyor. Evet, şu anda geçti sanırım. Yukarıdaki bakiyeyi de güncelledi. sıfır nokta yirmi bir B N B'm geri geldi bana. Şimdi tekrar geri çekmeyi göstereceğim.
Şimdi tekrardan Binance'a geldim. Bu defa yatırma kısmını seçeceğim. Buradan bir ağ seç diyor. Bu ortadaki Binance Smart Chain B E P yirmi A. Bunu seçtim. Buradaki adresimi kopyalayacağım. Dopamine uygulamasına geldim. Bu defa send kısmına basacağım. Amount diyor. Ne kadar çekmek istiyorsun diyor. sıfır nokta yirmi birini çekelim. Hatta yirmi bir beş olsun. Buraya adresimi yapıştırdım. Send dedim. Transaction send dedi. Şimdi bekleyeceğiz hesabımıza geçmesini. Sonra videoyu bitireceğiz. Şu anda para geldi. Gördüğünüz gibi yüz yedi dolarımızı geri çektik. Hesabımıza geçti. Bu işlemi yaparsanız şu başta bahsettiğim kısımdan ne kadar ödül elde edeceğinizi gösteriyor. Ayrıca bir tane referans bulmanız zaten zorunluydu. Bunu ilk videoda söylemiştik. Daha fazla referans bularak kendinize tabii ki daha fazla Dope Token kazanabilirsiniz. Biz şu anlık yüz dolardan fazla işlem yaptığımız için birebir oranında ödüllendirileceğiz. Yani ne kadar puan topladıysak o kadar Dope Token verecek bize bu işlemi yaptığımız için. Tabii siz şu şekilde de bu diğer kategorilerde de işlem yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.